Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında dün açıklama yapan Fed Başkanı Jerome Powell, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde toparlanmanın hala çok dengesiz olduğunu belirtti. Ayrıca enflasyondaki yükseliş trendinin geçici olduğunu bir kez daha vurgularken hafta başında açıklanan Türkiye Mart ayı enflasyon verisi beklentilere paralel gelmesi kurda bir baskı oluşturmazken haftaya yapılacak olan para piyasası kurulu toplantısına kadar kurdaki yatay yönlü hareketin devam etmesini bekliyorum. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yaşanılan gelişmeler çerçevesinde yukarı yönlü hareketini sürdürmesini beklediğim kurda sekiz virgül otuz ve sekiz virgül otuz beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Olası bir aşağı yönlü hareketin oluşması durumunda ise sekiz virgül on ve sekiz virgül sıfır beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk Lirası tarafında ise Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, Euro bölgesinde tünelin ucunda ışık görüldüğünü belirtirken ekonominin salgının kısıtlamalarının kaldırılmasının ardından ivme kazanacağının altını çizdi. Aynı zamanda Lagarde enflasyona da değinirken gelecek aylarda da artışın devam etmesini beklediğini söyledi. Avrupa Merkez Bankası temel tahminlerinin tutması halinde Mart iki bin yirmi ikide satın almaları sona erdirebileceğini açıkladı. Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yaşanılan gelişmelere bağlı olarak aşağı yönlü hareketlerin sürmesini beklediğim paritede dokuz virgül yetmiş ve dokuz virgül altmış seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Olası bir yukarı yönlü hareketin oluşması durumunda ise dokuz virgül yetmiş beş ve dokuz virgül seksen beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Euro dolar paritesinde ise Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarında ekonominin seyrine ilişkin olumlu sinyaller bulmakla birlikte katılımcıların getiri eğrisindeki artışın görünüm konusundaki iyimserliği arttırdığını söylediler. Dün açıklama yapan Fed Başkanı Jerome Powell, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde toparlanmanın hala çok dengesiz olduğuna altını çizdi.
Ayrıca enflasyondaki yükseliş trendinin geçici olduğunu bir kez daha vurgularken, Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda tepki alımlarını görmemiz durumunda bir virgül on dokuz altmış beş ve bir virgül yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek satış baskılarının devam etmesi halinde ise bir virgül on sekiz altmış ve bir virgül on sekiz yirmi beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Brent petrol tarafında ise artan koronavirüs vakaları Brent petrol üzerindeki oluşturduğu baskı fiyatlamaları devam ediyor. I M F yayınladığı raporda küresel büyüme tahminini yukarı yönlü revize ederken finansal koşulların iyileşmesi ve ekonomik aktivitenin artması doğabilecek enerji ihtiyacı nedeniyle Brent petrole olumlu yansıyor. Gelişmeler sonrasında arz ve talep dengesinin oluştuğuna dair beklentiler hakimken Mayıs ayı sonrasında kademeli olarak üretimin artırılacağını açıkladılar. Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketin sürmesi durumunda altmış üç dolar ve altmış dört dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle birlikte aşağı yönlü seyrin oluşması durumunda ise altmış iki virgül elli ve altmış bir virgül elli dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.